Yangın Merkez Bağlar ilçesi Muradiye Mahallesi 171. sokaktaki 6 katlı Aktay 3 apartmanının son katındaki dairede çıktı. Sabah saatlerinde evdeki elektrikli sobanın çalışır halde düşmesi sonucu çıkan yangında Hasan Altan içeride mahsur kaldı. Komşularının durumu bildirmesi üzerine bir inşaat şirketinde gece vardiyasında çalışan oğlu Rıfat Altan, olay yerine gelerek babasını alevlerin içerisinden çıkarmaya çalıştı. İhbarla olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri uzun uğraş sonucu yangını kontrol altına aldı. Sağlık ekipleri Hasan Altan'ın yanarak feci şekilde hayatını kaybettiğini belirledi. Oğlu Rıfat ise dumandan etkilendiği için ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Hasan Altan'ın cansız bedeni otopsi işlemleri için Adli Tıp Kurumu'na götürülürken olayla ilgili soruşturma devam ediyor.